Sizlerle Human Fall Flat oynuyoruz ve yanımda İmam dayısı var. Ben de mumya oldum. O sırada arkadaşlar kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Discord servis açılmıştı. Mehmet Babon'a da katılınız. Hey! Ey İmam Bey! Ey İmam! Sen nerede geldin lan oraya? Orada yol açıktı. Sen geldin taşlar kapandı.
Hey evlat, hiç yakışıyor mu Yahudiler gibi kostüm giymek?
Uzak dur lan. Lan ne kostümü, ben gerçekten ben mumyayı.
Nasıl lan? Öyle bir şey olmaz.
He uzak dur lan.
İt misin cin misin lan sen?
Yok abi ben ruhum. Mumya ruhuyum.
Dur bir şey diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe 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 tövbe. Bir şey oluyor. Ay, ay kendi kendine zıplıyorum. Ay ne oluyor? Ah, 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 ah. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum no, bir şey dua mı?
Seni, seni mezara tekrar koyacağım.
Oğlum ben mezardan çıkmadım. Tabuttan çıktım.
Tabutta tekrar koyacağım.
Koyamazsın, yakalarsan koy lan. Vallahi şu taş var ya. Dur bak bir şey göster. Şu taşı var ya alırım. Şu taşı var ya bak, alırım.
Çarpılırsın.
Lan okudun mu lan bu taşı? Vallahi seni döverim şuraya. Oğlum dur lan, kuvvet var şurada. Bir, bir şey yapamıyorum. Kuvvet var. Oğlum sure mi okudun kendine? Nas suresi.
Kim olsa korkardı senden ama ben imamım, anladın mı? İmam dayıyım.
Oğlum ben, ben senden koruyorum. Nas suresi mi okudun lan? Ka- Nasıl?
Hayır okumadım.
Aa, aa uzaklık var.
Aç lan şu kapıyı, seni mezara tekrar götüreceğim.
Ben senden korkuyorum lan.
Gel bir hutbe verek, gel bir hutbe verek.
Yok yok yere yok yere.
Şöyle gel.
Tamam lan ben şunu bir açayım.
Gel bir hutbe verek.
Ne oldu ne olmaz. Kaçış planı. Şunu bir açalım. Kaçarım ben.
Bugün Perşembe ama Cuma hutbesi gibi hutbe vereceğim. Otur bakayım.
Bugün Perşembe aynen geliyor. Şu taş koyayım da.
Otur yere çök bakayım. Lan bura benim yerim. Aha tamam güzel yer. Tamam sen yat deme. Neyse anlatıyorum. Bir zamanlar benim dedemin memleketi vardı. Bu nasıl hutbe bilmiyorum ama bir tane Cin Ağa varmış. Adına Cino, Cino Ahmet derlermiş.
Hı hı.
Bir tane çocuğun evine gitmiş işte ben Suriye'den geldim falan şeyler yaparmış. Bizim bir tanıdık var. He, evet o işte. O, o işte o. Evet.
Ha cevap vermedim, delirmiş arkadaşlar.
O, o. Ha, evet o, o evet.
Ha aynen deli deli.
Evet. Tanıdın mı şimdi onu?
Tanıdım tanıdım. Bizim köyden hatta.
Sen nereden, sen nereden tanıyorsun oğlum sen Ha, e- evet evet öyleydi.
Oğlum bizim köydeydi bizim bizim.
Ondan sonra hacı buna bir Cino Ahmet musallat olmuş bunlara. Evinde yatıyormuş, uyuyormuş, yemekler falan yiyormuş.
Dokunamıyorum da şuna ya. Dokunamıyorum şuna.
He o işte o o bir Cino Ahmet o.
Evet işte dokunamıyoruz.
O.
Biliyorum ben, o arkadaşım benim hatta. El alemler, el alemlerden el, el alemlere akıyoruz.
He o o. Neyse ondan sonra ben beni çağırdılar ona.
Oğlum bayılttı beni burada.
Beni çağırdılar. Dedi dayı senin yanında şeytani varlıklar varsa dedi sana dokunamaz dedi.
Ah.
Kaçıp gider dedi. Bir yerlere de tırmanabilir dedi korkudan. Yani olabilir dedi. He işte o Ahmet.
Aynen işte tırmanabilen Ahmet.
Sen Ahmet'i nereden tanıyorsun lan?
Oğlum bizim Alp biz, biz onunla birlikte.
Oğlum sen bizim köyde değilsin. He o Ahmet, he o Ahmet, he o Ahmet.
Aynen oğlum biz, biz ben senin köydeki Cin Ahmet'le birlikte yaşadım.
Hadi gel gidelim.
Hadi hadi. Oğlum sen yakınında duramıyorum bak, çarpılıyorum yakınında durdukça.
He o çarpılma işte o o.
Arkadaşlar normalde şu, insanlar şuradan tırmanıp kaçar ama ben Sigma olduğum için. Arkadaşlar işte ben Sigma, Sigma üç
Gel odunun ucundan ben tutayım. Korkma yavrucuğum.
Oğlum lan uzak dur lan tövbe.
Gel. Gel. Ah.
Lan beni Müslümana çevirdi tövbe diyorum. Hani normalde insanlar şuradan çıkar.
O evladım beni kaldırman lazım.
Ama ben
Evladım.
sana dokundum mu uçuyorum üç yüz kilometre.
Tamam evladım.
Normalde insanlar şu kapıyı kırar değil mi? Ama ben Sigma.
Evladım bunu götüne sokabilir miyim ucu sivri?
Ben oğlum ben bana üç harfli diyordun şimdi ne diyor? Hakarettir ya benim ünvanıma.
He işte o Ahmet.
Dayı sen hala hikayede mi kaldın?
Sen nereden biliyorsun oğlum Ahmet'i? Sen bizim köylü değilsin ki.
Yok sizin köyde beş ay mülteci olarak yaşadım. Amcacığım şuna bir otursana bak. Otur. Ona ben oturmayacağım. Sen şu mancınığın içine bir otur bak. Çok güzel ortam var bak. Çok güzel. Bekle çeviriyorum.
Şimdi tanıdın mı?
Tanıdım tanıdım. Sen şunun içine otur.
Gözümden tut kaldıramıyorum, yaşlandım.
Kalktı. Hadi eyvallah.
Ey, kim attıysa beni çarpılsın.
Abi ben zaten çarpılmışım. Ben niye?
Daha da çok çarpılsın.
Oğlum ben zaten çarpılmanın çarpılması. Dur taş atıyorum oraya dur.
Oğlum ben...
Kurtarma taşı.
Hayır.
Dur. Dur taş atıyorum. Sen çıkmaya çalış. Belki çıkmaz. Bismillah. Allah. Taş geliyor.
Allah.
Yusuf çok gitti usta.
O neydi lan?
Bir şey değil. Kuş uçmuştu kuş. Başla şunun kafasına atacağım. Şunun kafasına atmayacağım. Pardon seni kurtaracağım. Ben de ol dayı. Dayı bendesin tamam mı? Oğlum iyi ki şunu koymuşsun. Dayı biraz tırman tırman. Dur bekle.
Tamam tırmanıyorum evlat.
Dur bekle ben senin için biraz şöyle, şöyle biraz çekeyim mi? Çekilebiliyor muyum? Yok olmuyor. Ha, aferin dur bak bir şey gelmeyecek kafana inşallah.
Oy burada sınav şey yapıyor. Ama götüm. Götüme bir şeyler oldu.
Dur bir daha bekle bir daha bekle sen bekle. Usta sen bekle.
Götüme bir şey oldu.
Sen bir daha tırman dayı. Çok güzel tırmanmak bak. Cennet, cennet.
Cennet mi dedin bana bir şeyler olmaya başladı.
İşte öyle cennet, cennet. Tırman, tırman. Ha tırmadın mı dayı? Bak dayı bir şey geliyor, gelmiyor.
Evet. Harbiden cennetmiş. O, o yalnız o değil de aşağıda dursam tam kafama gelecekti.
<laughs>
İlk başta orada duruyordum. Tırman demeyeydim.
Sorun yok, sıkıntı yok. Ama o kadar seni taşladıktan sonra şeytan taşlıyorum amca.
Buraları camiye çevireceğim. Görüyorsun yukarıdan hutbe veriyorum.
Amca şeytan taşladım az önce.
Tam bana değmedi, sıkıntı yok.
Değdi değdi. Bak, oğlum taş geliyor galiba şuradan.
Gel sana sarılacağım şimdi göreceksin.
Aç şunu. Aç bak şu çek şuradan aradan tut.
Sana sarılacağım gel senden
Ya şunu aradan tut sarılırız. Bak şunu tut şu kaldır yukarı. Amca nereleri tutuyor?
Evladım beynim çalışmıyor yaşlandım.
Kaldır ha. Ha, tamam bekle kaldır ha.
Gel sana bir sarılayım ya ben seni çok sevdim.
Uzatma lan.
Ben seni çok sevdim. Gel buraya.
Dayı iki saniye bir dursana orada.
Evet.
Dayı bir dur iki saniye bak çok güzel çok güzel. İçeri gir.
Ha, gel. Hutbe vereyim mi sana?
Tam içeride ver bak. Orada daha güzel özel koruma.
He işte o. Şimdi üstüne geldin yahu. He o.
Sen anlat Türk Bey ben dinliyorum.
Tamam otur ama ya. Bak sarılırım bak.
Abi sen sen dur orada dur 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 dur.
Bak sarılırım.
Aa, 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 bir şey oluyor.
Bak sarılırım dedim. El ele tutuştuk çocuklar.
Tövbe. Aa, yardım edin. Aa, Alakalı. Aa, aa.
Bir de bana şey dediler. Bir de bana şey dediler. Cinleri sadece ben görebiliyormuşum.
Tam sen hütmeye devam et ben dinliyorum.
Şimdi bak bizim Ahmet o göçtü köyden gitti. Niyeymiş? Sarılmayı seviyormuşum.
Ya tabii oğlum yani. Ben de o sırada sen padişahsın ben seni taşıyorum hocam. Sen devam et.
Taş evlat.
Burada din çok önemli. Şeriat, şeriat.
O Ahmet'i tanımadın mı şimdi?
Ya biliyorum zaten o bizim köyden.
Lan sen bizim köyü nereden bileceksin?
Oğlum orada mülteci.
He o Ahmet, o Ahmet evet.
Ha o Ahmet. Devam et. Oğlum üstüne çıksana ben sana. Sen kralsın.
Hey hey bak sana bir şey anlatacağım. Gel gel.
Allah Allah Allah.
Hey hey.
Allah Allah.
Bak bak sana ne anlat.
Abi şey tam üstte anlat. Ben seni taşıyayım.
Bizim orada Gülo, Gülo, şey Gülo Fatmacı'nın aman Gülo Fatmacık vardı. Gülo Fatmacık derlerdi.
Ha, adını ha.
Fatmacık, Gülo Ahmet, Cino Ahmet ona çok zarar vermiş.
Ha. Ha. Ne olmuş?
Fatmacı'ya.
Aldatmış mı?
Rüyasında ne görmüş biliyor musun?
Ne görmüş?
Ben bir mumyaya hikaye anlattığımı görmüş. Bir de şöyle görmüştüm. O mumya insan... Lan sen insan değil misin?
Abi ben sabahtan beri ne izliyorum burada Cino Ahmet falan.
Rüyada. Ben de sana
Arkadaşım diyor. Kaçtı ha şimdi kaçtı.
e, o Fatma'yı tanıdın mı sen?
Ben yukarıda şimdi üç harfli çağırma duası okuyayım şurada. Hütbe verir gibi.
Ne yapayım abi? Aç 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 şurada okuyacağım. Ha anlat sen hikayeyi ben.
Sana bir şey anlatacağım bak.
Ha ben dinliyorsan Allah.
Dur götür. Yanına geleyim.
Aa!
<laughs> Yanına geleyim böyle anlatayım.
Uzak dur lan! Uzak dur. Uzak dur be. Tamam bir aşağı in.
Yandan daha güzel olur.
Aa! Lan bir aşağı insen. Bak beni bu bırak bırak. Tut.
Hem bizim o Ahmet evet.
Ya sen Ahmet'ine dur. Üç harfli Cino Ahmet'e çağıracağım. Cino Ahmet çağır. Cino Ahmet çağır.
Abi maalesef gelemem korkuyorum.
E, Fatma Cino çağırayım. Cino Fatma çağır.
Ama cin değil gerizekalı.
Ben onu yaptım. Geçen yaptım.
Gel seni biraz çarpayım insan değilse.
Lan oğlum uzak dur. Ben aa, ne yapıyor? Beni aşağı mı sar? Tehdit ediyorsun, beni aşağı sarkıyor. Beni aşağı tamam.
Yok yok gel orada anlatacağım.
Tüm tanıdığım tüm tüm tanıdığım cinleri tüm tanıdığım cinlerin yer adresini veririm ben sana.
Sana bir şey anlatayım mı?
Bırak beni.
He o, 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 evet o.
Arkadaşlar beni tehdit mi ediyor? Tüm tanıdığım cinlerin adresini veririm diyorum ben. Aa, ne yapıyorsun
Ama bir şey anlatacağım sana. Bizim orada kilo şak şak varmış.
lan?
Şak şak. Kilo şak şak.
Oğlum tamam tamam çarpılacağım çarpılacağım.
Tamam bıraktım. Gel anlatayım sana bırakma. Bizim orada kilo şak şak.
Ben burada dinleyeceğim.
Tamam. Kilo şak şak var. Kilo.
Tamam.
Kilo değil.
Aa!
Kilo şak şak.
Ben anlıyorum ha.
Kilo şahsı bir gün bir kişiye aşık olmuş.
Ha.
O da Cino Ahmet'miş.
Ha.
Ona Cino Ahmet
Oğlum gayler mi?
şahsı.
Kız mı?
Şahsı.
Kız mı?
Kız. Evet.
Ha, ben erkek sandım.
Cino Ahmet.
Ondan lanetlendi sandım.
Evet evet. Ben de yanına geleyim de öyle anlatayım.
Ey hocam bir şey yapacağım bir dur.
Tamam bekliyorum burada anlatıyorum. Cino şahsı. Tamam evlenmeyi düşünmüşler. Bu sefer babası gel olmaz demiş. Cino Ahmet'le evlenemez.
Niye?
Cino Ahmet'le.
Sebep?
Buna üzülen çok kız neden bir cinle evlenemem demiş. Sonra
O cin değil mi?
Cino diyorum, Cino demiyorum, Cino Cino diyorum.
Ha, Gilo cino.
Cino şahsı ondan sonra ee, Cino şahsı
O kapıyı açsana, çok güzel bir şey var o kapıyı. Aa.
sonra açarım. Cino şahsı ağlamış. Babası Gil'de
Oğlum zekileşmiş bu.
babası Gil'de ağlıyor. Sana ağla, umurumda değil demiş.
Ha.
Sonra Cino şahsı buna duygulanıp
Kapıyı aç, eşya getiriyorum, seni getiriyorum mal.
buna üzülen Cino şahsı gitmiş ormana intihar edecekmiş. Sonra beni görmüş. Cino şahsı ne oldu? Bu kim demiş. Yoksa Cino Ahmet'in babası falan mı demiş. Ben gel evladım Cino Ahmet kim dedi. Ben onu köyden yolladım dedi. O seni seviyormuş demiş dedi.
Ya ne anlatıyorum Müge Anlı'da mıyız biz? Ne anlatıyoruz sabahtan beri?
Ondan sonra ben de cinle evlenilmez kızım dedi. Ben sana insan gibi insan bulayım dedim. O seninle onu evlenmeyi düşünüyor.
Cino Ahmet.
He işte o. O. Yine Ahmet. Yine o. Gel, gel aşağı. Sen, evet, evet, onlar, onlar.
Ha devam.
Seninle evlendirmeyi düşünüyorum insan gibi bir insanla yani.
Beni.
Evet.
Ağaçta gizli yer buldum lan istemeden. Aa, oğlum buralar nere lan? Aa, oyunu bitirdim burada. Aa, ne yaşıyorum lan ben?
Biz kısa yol mu kullanak diyorsun yine?
Ben istemeden kısa yol yaptım.
Ha şimdi insan gibi bir insan, insan değildin değil mi lan? Gel buraya seni anlayacağım.
Hayır ben insandım.
Ha, sen gir aşağı senle evlenecek misin?
Ama tabii oğlum ben onunla evlendim bile.
Niye bana söylemediler?
Allah. Oğlum ben kulenin üstüne çıkıyorum. Aa! Vallahi niye söylemediler?
He o kayınpederim benim. Evet o kayınpederim.
Kim kayınpederi?
O işte hani ta işte o evet ya.
Ha Mahmut Hanım.
Mahmut. <laughs> Tam üzerine bastın.
<laughs> Bokum. Aşağı.
Ne diyorsun sen benim kayınpederim?
Aşağı ben çok garip bir yer bulmuşum. Bura ne lan? Ne? Aa! Aşağı ilk kez gidiyorum buraya. Ah. Oğlum oyunun sonuna geldim. Şey yani.
Oğlum ben senden buradan çıktım.
Evet.
Çok garip yollar.
Vallahi ben de anlamadım. Hadi devam et bu kayınpederimi.
Ha, kayınpederim benim bir gün
Yasak babası.
koca istemeye gitmiş.
Hoca mı?
Evet.
Ha. Oldu hoca ben ne? Ha devam et devam et.
Bir gün koca istemeye gitmiş.
Ha dediler kaçtı.
Sonra sana anca anca koca verilir demiş. Karı olmaz demişler.
Ha.
Ona bu da çok üzülmüş. Ben sadece koca istiyorum demiş.
Oğlum bu ne lan? Ben böyle bir şey buldum.
Her işte o kayınpeder.
Oğlum bu ne? Bu ne? Ben bunu niye buraya getirdim?
Evet, evet, evet.
Ben bunu niye buraya getirdim?
Onu da sen bil. He.
Ha!
Evet. O işte ya. O.
Ha! Ben malmışım.
Anladım. Anlamadın değil mi sen? Şimdi anladın mı?
Anladım da bu benim elimde kaldı.
Evet. Buna, buna karı vermişler. Neden koca vermediniz sana demiş. Bana ne yam yam, rüyamda yam yam Rüştü'yü gördü dedim.
Ne vermişler?
Sen ismin Rüştü müydü evladım?
Yo, benim Şamiye, Şamiye halam.
Bir de e,
Şamiye de pardon yanlış dedim oğlum ben Şamiye hala değilim ben. Şu Sundurella Mahmut'u hanımı. Aa!
yam yam Rüştü'nün yanında şeyi görmüşler.
Ne?
Baba ben o kadar tırmandım oraya. Yam yam Rüştü'nün yanında bir de şey görmüşler. Bir tane şey görmüşler, mumya görmüşler. Galiba insan taklidi yapıyormuş hocanın yanında. Doğru mu lan yoksa sen misin o?
Yo ben mumya taklidi yapıyorum.
Ha işte o. Mumya olan.
Ee, oğlum ben bunu niye aldım şimdi? Ne işime yarayacak onu aldım?
Neyse.
Ha, ben geri zekalıymışım.
Evet sen gerizekalısın. Tam üstüne bastın. Onunla evlendirilmiş işte. Onunla neden benim kocam olmadı diye karısını yemiş.
Yemiş.
Karısı da onu yemiş.
Oğlum yem yedildikten sonra nasıl yemiş?
Ne bileyim ben. Sonra buna koca bulmuşlar.
Arkadaşlar bu güldür güldür şova gidiyor düşüyor gidiyor.
Sonra mutlu son. Otobüs bölümüne mi?
Ha ha.
Ha işte o evet.
Vallahi değil. Aa, ben de adam. Aa! Ya ölmez bir kere, yeniden canlandı.
Gel evladım sana bir dua okuyacağım.
Sen hikayeye devam et. Ben dua sevmem. Ben Hristiyan ateistim, ben ateist.
Yeter bu kadar. Ateist mi dedim gel seni
Hayır ben Müslümanist dedim. Müslümanist.
Müslümanist mi dedim gel seni bir Müslüman yapayım.
Zaten hayır Müslümanist dedim. Müslümana son derece tapıyorum.
Tapmak mı dedim Allah'tan başka kimsin? Kime tapıyorsun lan?
Lan İslam'a tapıyorum. İslam dinine. Yani Allah'a tapıyorum.
Ha, a- a- akıllı ol evladım.
Aslında ben mumya olduğum için Allah'a karşı çok karşı.
Gel seni iyice Müslüman yapayım.
Ya ben zaten çok Müslümanım. En son Çin çağırma duası okudum. O kadar duası.
Ha o kadar.
Duası. O kadar.
O kadar yani.
Ya o kadar. Sen devam et. Şu en son kay yam yam demişti.
Gel evladım. Ben Müslümanlara sarılmayı çok severim.
En son sen yam yam demiştin.
Ha işte o yamyam.
Devam et. İşte devam et.
İşte kocayla evlendirildi.
Hayır yenildi.
Benim kayınpeder
E yenildikten sonra ne oldu?
işte karısı da onu yedi ya.
İşte onu yedi.
Ondan sonra hacı bunları ikisinin midesinden çıkartmadılar.
Kimi?
İkisi de birbirini yuttu. Sonra ikisi de birbirinin midesinden çıkartıldı.
Hayır bunu fiziksel olarak düşüyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir olay lan? Ben, ben beş yüz elli altı milyar yıllık mumyayı beş milyon beş milyar insandan hikaye dinledim. Senin kadar hayatında
Sen insan değil misin? Gel seni insan yapayım. Gel Müslüman yapayım seni evladım.
ya sen bir senin
He o Cino Ahmet. He evet.
lan Cino Ahmet ne alaka?
He o. Evet evet o evlat.
Arkadaşlar ben o kadar mumyayım. Kaç yüz milyar yıllık mumyayım. Şurada iki dakika ben şizofreniye çevirdi adam.
Gel sana sarılayım ya.
Ya gel sarıl ya. Vallahi ben intihar edeceğim en sonunda bu kuleden atlayıp. Aa! İntihar etmek ne kadar günahtır hocam.
İntihar etmek senin bana hocam dememen kadar günahtır.
E, o zaman yani. Ben gerizekalıyım, intihar ediyorum, intihar e, mumya olduğum için ölmedim.
He, e, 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 ha, nereden hatırladın lan o cinoyu? Ha?
Abi yeter artık, ben her şeyi açıyorum. Ben insan değilim, mumyayım, bu bir. İki, ben Allah'a karşı gelen bir cinim. Bunu da anla.
Gel seni Müslüman edeyim evladım, gel sarılalım.
Lan ben burada ne anlatıyorum, ben sabahtan beri neyim diyorum burada. Boru muyum diyorum. Ne Müslümanıymış, vallahi beni burada şizofrene çevir.
Boru gibi adamsın maşallah var.
Mumya gibi desen anlarım da boru gibi ne ya? Ya şurada on kaç milyar yıllık hayatımda senin gibi bir imam imam görmedim. İki dakikada postaladım hepsini ya.
Ha işte o Mahmut var ya, o Mahmut kayınpeder Mahmut.
He.
Onlar işte birbirini ısırarak yemiş.
Yemin et.
Evet.
Oha.
He o Cino Ahmet'i de hatırladın değil mi?
Allah'ım sen bana sabır ver. Lan beni şuradan Müslümana çevirdi. Allah'ım sabır ver falan diyorum. Yemin ediyorum şizofren misin? Ateist misin? Sen ateistsin.
Allah'tan sabır istemek güzel bir şeydir.
Allah'ım ben burada o üç yüz altı elli... Vallahi hayatımda böyle bir işkenceye maruz kalmadım ya. Amca bir sus.
Gel sana sarılayım evladım.
Gel de sarıl, vallahi ben sana yaklaşmam da sinirimi bozdun ya. Ben şu an ne yaptığımı da bilmiyorum. Oha mancılık buldum. Bu ne lan? Ben buraya nasıl geldim? Aşağı hiçbir şey yapmadan bu bölümü bitiriyorum. Normalde baksana tam buradan dolanıp buraya anca geliyorduk. Allah Allah çok.
Lan ben senin ilerine gel.
Hayır. Ben
Ha mancılık kısmını mı diyor?
ben hayatımda ilk kez böyle bir yere geldim. Bu, bunu bitirememiştim. İlk kez böyle bir yöntemle buraları gördüm. Buralar mı varmış? Buralara buralara bilmiyorum. Mancılık ateş. Yok olmadı. Kilise çanını çandıracağım.
Ben oradan kenardan, kenardan gelip normalde gelecektim ama vazgeçtim öyle geleceğim.
Kilise çanını çandırıp seni sinir edeceğim. Kilise çanı. Ha ha ha. Sinir olacaksın. Çan çalacağım. Çan çan.
He o, o işte evet.
Ben sesin ne kadar az İmam Bey ya. Yarım saattir şurada ömrü hayatımda duymadığım hakareti yesem daha mutlu olurdum. Şaka yapmıyorum ya.
Ha o, o hakaret. Ha desene baştan bunu dedim yani.
Ne anladın? Aha taşlar baba.
Lan orada ah,
Hocam ne yapacağım ben şimdi burada?
Allah'ım ne yapıyorum ya Rabbim ya sabır. Ben ne yapıyorum? Ya bura nasıl bir yer, ilk kez görüyorum burayı ya. Ne yapacağımı da anlamıyorum ya. Tüm sırayı bozup buraya geldiğim için. Bu nasıl bir şey? Hadi devam et. Sen en son ne diyordun? Bir hakaret diyordun.
Ha, işte o intihar.
İntihar mi?
İntihar etme evladım.
İntihar mi?
La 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 la. Buradan sanki Müslüman olmamış mumyalara sarılmak istiyorum.
Ya gel de sarıl amca. Ben burada hay, ömrü hayatımda duymadığım işkenceyi çekmiyorum ya. Oğlum ne oldu lan? Bir şey oldu. Oh my God.
Ha, şimdi mi hatırladın? Daha yeni mi hatırladın Cino Ahmet'i? Vay çakal vay.
Ya ben kendimi fırlatacağım oraya ya. Şu an elimle çok. Ha amcacığım bir şey diyordun. Hakaret neydi o hakaret? Ben hatırlamıyorum. Vallahi bana burada mu muska mı yaptın? Ne yaptın ya? Oğlum sen benim cebime muska mı koydun? Bu ne lan?
O muska mı?
Aa çok kötü, çok kötü. Aa!
Hemen yanıma gel, tekrar oraya gideceğiz.
Ya arkadaşlar. Bitir şu videoyu ya. Vallahi sinirim bozuldu arkadaşlar. Bu bölümü atlayacağım zaten sinirim bozuldu.
Şunu it.
Gel sarıl amca, gel gel sarıl bak. Ben artık pes ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bu bölümü de bitirmeyeceğim. Bu sabahtan beri başımı dırdırır yedi.
Oh, gel sarılayım öpeyim evladım.
Vallahi ben artık şey oluyor. Öp öp, ben Müslüman oldum artık.
Ah.
Bıraktım cinni. Aşağı bugün benden bu kadar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Oh.
Sen de bir intihar edeceğim lan. Gel lan. Allah. Aa! Gel lan. Dur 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 hocam. Hocam bir dur. Sana çok önemli bir hutbe vereceğim. Ben imam oldum yeni yeni işim.
Evet, dinliyorum.
Şimdi bir gün bir tane imam varmış. Adımız neydi o, o sırada?
İmam bayıldı.
İmam bayıldı diye bir bay- imam varmış. Bir tane cini bir, bir tane cini bir tane cini tüm durmadan rahatsız ediyormuş.
Az götüm kaşındı kaşsana.
Sonra onun amcası gelip onu böyle
Ha, öyle mi? Ha o cin abi.
bir, bir sırtımı kaşsana.
Onu mu diyorsun?
Bir sırtımı kaşsana, bırak o elleri.
Sen benim kaşı... Ay.
Bir o elleri bırak. Bir bu bırak bırak hocam bırak bırak.
Bıraktım, bıraktım.
İkisini de bırak.
İkisini bırakamam.
Lan bırak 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 imamcığım.
Bırakamam.
İmamcığım.
Bırakamam.
İmamcığım.
Anam götüm kaşındı, şununla kaşındı.
Aa, ben boğuluyor. İşte sonra da onlar ikisi intihar etmiş. Ve benden de bugünlük bu kadar. Bunu kafana geçirip gidiyorum. Hadi bay bay. Kaç. Allah.